Merhaba sevgili dostlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz, SAĞTUR bölgesindeyiz. Denize sadece beş yüz metre mesafede üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan iki yüz altmış metrekare arsa üzerinde değerli arkadaşlar. Yüzme havuzlu, otoparklı, geniş bahçeli harika bir villa gezeceğiz. Sinan kardeşim drone görüntülerini de gösterdi. Şu anda gördüğünüz üzere çok güzel bir yüzme havuzumuz var. Sinan kardeşim onun görüntüsünü verdi sizlere. Şöyle villamız köşe başı. Karşı tarafta da şu anda otopark alanımız var. Kemerle de üstünü böyle giriş kapısını süslemiş değerli arkadaşlar. Aracınızı rahatlıkla otoparka çekebilirsiniz. Yani sokakta değil de arsanızın içine kadar alabilirsiniz. Köşe konumunda olduğu için değerli arkadaşlar şurada da yaya giriş kapısı vermiş gördüğünüz üzere. Buradan arabasız geldiğinizde binanıza, villanıza buradan giriş yapacaksınız. Tabi dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut. İskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Çok güzel bir ev gezeceğiz. Gerek iç kısımlarda gerek dış kısımlarda bahçe duvarlarını komple seramik kaplatmış. Tabi aynı zamanda burada da çok güzel bir kamelya alanı düşünülmüş. Yan tarafında da sabit barbekü ve tezgahı mevcut. Ee, dış cephesi tamamen ses ısı yalıtımlı montalama sistemiyle yapılmış. Aslında gece görüşü de çok güzel gözüküyor. Yani akşam karanlık çöktüğünde o lamba ışıklandırma çok güzel oluyor. Sabit barbekümüzü gördünüz. E, tezgahımız mevcut. Bahçe oldukça geniş. Tabii binanın e, etrafını komple şöyle flaşör lambalarla süslemiş. E, iç kısımları dediğim gibi seramikle kapatmış. Etraflıca dolaşacağız değerli arkadaşlar. Geniş bahçe, etraflıca dolaştığımızda tam müstakil, tam bağımsız olması açısından buradan da e, otopark alanına geldik. Şimdi e, Sinan kardeşimle beraber e, çelik kapıdan içeri gireceğiz. Gerçekten kaliteli bir işçilik yapılmış değerli arkadaşlar. Peki yapıyı belki şey olarak görebilirsiniz ama işçilik on numara diye e, düşünebilirsiniz. Şimdi çelik kapının önüne geldiğimizde alarm sistemimiz dahil hepsi mevcut. Yani şu anda gördüğünüz üzere alarm sistemimiz de var. E, çelik kapı hem antresit hem beyaz renk böyle açıldığında koridora giriyoruz. Evin içerisine, salona girmiyoruz. Burada çok güzel bir ayna, led ışıklar verilmiş, ahşap rengi dekorlar verilmiş. Gerçekten güzel. Koridor oldukça mükemmel bir şekilde duruyor. Ee, tabii hemen çelik kapının arkasında da çok güzel bir vestiyer alanımız var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere burayı da çok güzel bir şekilde süslemiş. Tavanda da gergi tavan kullanılmış, kristal, e, kristal spot lambalar kullanılmış. Alarm sistemi dediğim gibi mevcut. Salona girmeden önce e, bayanların merak ettiği tek şey mutfak kısmı. Hemen mutfak kısmına giriyoruz değerli arkadaşlar. Oldukça kullanışlı, oldukça güzel, şık bir mutfak yapılmış değerli dostlar. Tavanlara gördüğünüz üzere e, kuşak şeklinde böyle Gün ışığı renkler kullanılmış. L E D, L E D aydınlatma. Tabi ufak ufak spot lambalarımız söz konusu. Aynı zamanda yanında da kristal spot lamba kullanılmış. U şeklinde dönüyor mutfağımız. Çok amaçlı, çok kullanışlı raflar mevcut değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hatta rafların içerisinde de L E D ışıklar verilmiş. Tabi çekmeceler, kulplar çok son derece güzel. Çimstone tezgah, beyaz granit evye, bulaşık makinesi, set üstü ocak. Tabi ocak da gelmiş, yerleştirememiş. Davlumbaz yeri, e, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı oldukça güzel. Mutfaktan da bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş, televizyon sistemi kurulmuş. Oldukça güzel. Değerli arkadaşlar, mutfağımız bu şekilde. Biraz salon minimalize ama gerçekten güzel. Tekrar koridor kısmına geldiğimizde Sinan kardeşim size şöyle merdiven altındaki e, lavabo, e, tuvalet alanını gösteriyor sizlere. Çift açılımlı vasıtas pencere. Tabi buradan salona giriş için çift açılımlı lake kapılardan kapımız var. Salon kısmına giriyoruz. altmışa yüz yirmi porselen seramik mevcut. Kuşak olarak da siyah granitler kullanılmış. Karşıda <clears throat> çok güzel bir televizyon ünitesi düşünülmüş. Arkasında granit malzemeler ve çok amaçlı, çok kullanışlı raflar söz konusu değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Gene tavanda L E D ışıklar, L E D aydınlatmalar, spotlar mevcut. Altı sabit, üstü çift açılımlı iki tane pencere ve havuz alanına çıkış için gördüğünüz üzere e, sürgülü kapımız mevcut. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, iskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Resmi evraklarında hiçbir problem yok değerli arkadaşlar. Buralarda da işte çıtalarına süsleme, ayna yerleştirilmiş. Gerçekten güzel bir ev, kaliteli bir ev. Dubleks bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize beş yüz metre mesafedeyiz. Üst kata doğru çıkarken gördüğünüz üzere son derece güzel mermerlerle basamaklar yapılmış. Spot lambalarımız var. Alüminyum korkuluklar, merdiven kovanını aydınlatmak için çift, çift cam kullanılmış değerli arkadaşlar. Özellikle koridor kısmı, yani merdiven kovanının süslemesi gerçekten harika oldu. Tabi üst kata çıktığımızda oldukça geniş bir koridor alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hemen birinci yatak odasına giriyoruz. Birinci yatak odamıza geldiğimizde ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimi şöyle içeri alıyorum. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı değerli arkadaşlar. E, yatak odasının önünde güzel bir balkon alanımız var. Tabi burada yapılması gereken güzel bir şey daha yapmış. Çelik kasa koymuş. Duvarın içerisine yerleştirilmiş. Önemli evraklarınız varsa duvar sökülmediği müddetçe hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Yatak başları vavyen şeklinde, klima tesisatları duvarın içerisinde. Gene led ışıklar ve spot aydınlatmalarımız mevcut. Tabi ebeveyn banyo demiştim. Hemen şöyle banyonun içerisine doğru geçelim. Banyonun içerisine doğru geldiğimizde gerçekten çok ferah bir duşakabin yapmış. Şeffaf temper camla yapılmış. İçerisine niş yaptırılmış. Çift açımlı vasıtas pencere. Duş telefonu ve duş süsiyesi komple fayansların altına geçiyor. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplara yerleştirilmiş. Tabi aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut.
Vastas penceremiz de söz konusu değerli arkadaşlar. Birinci yatak odamız bu şekilde. Şimdi hemen tekrar koridor kısmına geçiyorum. Gerçekten kaliteli malzeme, iç açıcı renkler var böyle tavanda aydınlatması falan. Bir de genel banyomuzu görelim. Genel banyonun içerisine geldiğimizde klasik seramiklerden aynı yapılmış nişler, duşakabin, Hilton dolabı, çamaşır makinesi kabin içerisine almış. Çamaşır makinesinin üstünde de şöyle bir termosifon yerimiz yapılmış değerli arkadaşlar. Sıcak suyunuzu burada karşılayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel kaliteli malzemeler işlenmiş. Tabii şimdi hemen ikinci yatak odasına doğru geçiyoruz. Yerler laminant parke değerli arkadaşlar. Yatak başları vavyen şeklinde. Dikey ve yatay iki tane, üç tane ayna kullanılmış yatak başlarına. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Giyotin cam kullanılmış dış cephesinde değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere. Buradan dışarıdan içeriği görmüyorsunuz ama içeriden dışarıyı komple görüyorsunuz. Bu yatak odasının içerisinde karşı balkona çıkışımız söz konusu. Her odada olduğu gibi bu odada da telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut değerli dostlar. İkinci odamız bu şekilde. Şimdi vakit kaybetmeden hemen üçüncü yatak odamıza geçip videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar şu anda da üçüncü yatak odasının içerisine geldik. Gördüğünüz üzere burada da sürgülü kapı verilmiş. Balkona çıkış için, ışık aydınlatma için karşı tarafta gene penceremiz söz konusu. Televizyon ünitesi için burada sistemini hazırlamış. Gene yatak başlarında çıtalar falan kullanılmış. Değerli dostlar bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere iki yüz altmış metrekare arsa üzerine inşa edilmiş köşe konumunda önü park. Gerçekten e, güzel bir villa gezdik. Yani denize beş yüz metre, sıfır kat mülkiyetli ve iskanla, havuzlu ve otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız harika bir villa gezdik. Tabi bu villanın fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı on beş milyon Türk lirası değerli dostlar. on beş milyon Türk lirası. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.